Jarvan çekelim şimdi. First pick'i de alsınlar da öyle açayım ekranı. Janna. Takımda iki tane off-role var. Biri support, biri mid istemiş. Udyr. Udyr, Janna, Yasuo. Jarvan oynayacağım ya galiba. Ay ay ay, karşıya bak, damage'lara bak adamlardaki. Bizim de öyle aslında. Bak, acaba MR mı girsek? Udyr'lar kimisi tank AP kasıyor, kimisi AD kasıyor da. Bu AD kasar herhalde. Takımda bir tek Yasuo var çünkü. Ne diyeceğim arkadaşlar? Yasuo AD carry değil mi? Evet. Vlad mid, Gwen top. MR girilir mi ya? Udyr'ın AP kasacağını bilsem, tank kasacağını bilsem MR girerim de. Gerek yok herhalde ya. Demedim. Mercury bot alırız. Mercury bot da oynarım. Adamlarda çok CC yok bu arada ya. Savaş başlatacak char'ları yok. Bizim pickler daha iyi olabilir bence. Bizde Jarvan Galio var, Annie var. Yani onlarda kim başlatacak savaş? Vlad üstümüze koşabiliyor sadece. Gwen de koşuyor. Sadece koşuyorlar ama. Galio ikimiz var. Janna'nın Q'su yok. Lan Galio mid lane, pardon. Biraz fazla summoner yaktık galiba da. Neyse, AD carry'mizin flash'ı duruyor. Bana tapa. Bekle, geliyorum, bekle. Ben tanklasaydım keserdi belki. Dört olmadı çok. Bir boka yaramadı yani. Birebir. Bas Ghost'u ama birim var arkasında. Niye oyun oynuyor öyle oraya? Bir adam skoru saldı bize. Şey, asist verdi. Udyr top side olabilir mi? Çünkü şey yapıyor adam. Yat. Top'a çekiyor. Buna roam atacak. Janna'nın flash'a bak. Hasar var takımda. Tanklık yapabiliriz bence ya. Oyun. Bir burada.
Who dares defy my will?
Aa, onu yapmasaydım da kanka.
Kesemedik mi? Ben biraz zayıf oynadım burayı. Ben biraz zayıf oynadım, pardon. Ben savaşmak istemiyordum bu arada. Bende damage var mı sandı? Ne yaptım? Çok da damage'ım yok. EQ'luk manam yok bu arada. Bunun flash'a gerek yok muydu acaba? Var gibi geldi ama emin olamadım. Kanka ben ona gelirim. Bir, ward'u var. İki, sanki bizim hasarımız yetmiyor ya. Bana mı öyle geliyor? Hadi geleyim bakayım. Sanki böyle bir adam bizi sustainliyor gibi ama. Şey, kesmiyormuş ya. Kesmek değil de biz kesemeyiz diye düşündüm. Bitirelim ya şu oyunu. Bitti zaten oyun da. Hızlıca bitirelim şöyle rift'le mifle. Kanka Rift'i bence beraber açalım ya. Tek sana açmayalım onu. Öyle mi diyorsun? Hadi açayım. Parayı harcamak istiyordum da neyse. Biraz boşa gitti kanka sanki Rift. Acaba Rift istememiş miydin? Sadece ping mi atmıştın? Ah, Allah'ım yardım et. Oha, quadra verdik. Ay ay ay. Enemy quadra kill. Losable. Losable. Keşke kendim bildiğimi yapıp paramı harcasaydım. Bu ejder'e yetişme şansım var mı acaba? 10 saniye önce başladı ejderha. Başladıysa. Yok. Varmış. 10 saniye var ultime. Winnable, winnable. Ananı satayım. Smite attım. Gitti. Aa, ejderi çaldırdım. Tüh. Çok üzüldüm. Güvene verdik bir de. Beni ne yapıyor orada? O Vlad Rubber şeyi almış ya. Void almış.
30 saniye var daha. Baze atayım o zaman. Baze'den bir MR alalım. Will Reduction'ı kim almış? Bizden iki kişi gidiyor. Şimdi MR ne alsak? Defansif şey alalım ya. Neydi onun adı? Force of Nature mı? Spirit Visage alalım lan. Dur, Spirit Visage aşağı. Bunu vermeyin ya şu Sefil'e. O Sefil 04 adam almasın onu. Adam botu farmlıyor jungle ya, go. Bir yanaşın be oğlum şey. Arkayı tutmam lazım galiba. Oğlum ne oluyor lan, zıplıyorsunuz? Yani Udyr gelmiyor. Öteki midde takılıyor falan filan. Çarçur. Ne gelmediler ki? Ne yapıyor lan orada? Bir daha alırız ki Baron'u. Bir daha alırız. Nerede o öldü. Nereye TP? Bir yere TP sesi geldi lan. Bunların bu cesaret nereden geliyor ya? Kes şunları, kes şunları, kes. Kes şunları. Dön bir daha. Geldikçe keselim bunları. Ya da bağırma sesim var lan. Şarkıdan geliyormuş. Şu wave'i güçlendirelim ya. Hayvan gibi wave var burada. Acaba Galio ultisi gelince daha iyi mi diyeceğim ama o top da geliyor ya. Okey bence. Yavaş oynayalım burayı. Aa. Hiç gerek yok ki savaşmaya. Top'la mid'i pushluyoruz zaten. Ya he, kestin kanka ya. He, öldüm ya, bırak peşimi. Aa, çok vuruyorsun. Ha, aynen öldüm. Zınk.
Neyse, Ghost Flash. Bu. Sen ölmezsin ya kanka. Seni yakalayamaz. Ghost'u niye bitmiyor bu adamın? Koptum anasını. Eninin oynayış beni gümletti. Hadi eğlenmeyin, bitirin şu oyunu. <laughs> Darius Galio'nun ultiyi mi götürmeye çalıştı oraya? Bana mı öyle geldi? Galio'nun ultiyi götürmeye çalıştı sanki. İçeriye doğru.